Baba, ya iyi misiniz? Çok korktuk.
İyi diyelim, iyi olalım yavrum. Bir insaniyetlik yapalım dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Yoksa biz içeri girecek insanlar değiliz yani.
Ya baba Allah aşkına senin ne işin var hazineyle, defineyle falan ya?
Ah Muammer, yani yapmadığım bir bu iş kaldıydı. Kazasız belasız şu düğün sezonu bir açılsa da hepimiz kurtulsak.
Tamam dedi. Yeter. Bitti gitti işte. Tamam bitti.
Ah Hüseyin ah. Şimdi anlaşıldı akşamki karın ağrın. Ben de diyorum bu niye gidiyor erkenden kahveye?
Hakikaten baba ya. Ya artık bu nedir ya? He? Ya sen ağaççı adamsın. Canın mezarlığa mı gitmek istedi? Duanı oku, mevlidini oku. Sen niye el alemin peşinden define aramaya gidiyorsun? He? Indiana Jones musun sen? Oldu olacak eline kırbacı al, macera peşinde dolan kasabada böyle.
İstinadicon kim lan? Ha, define mefine yok ya. Ben bu oynakçı başını derde sokmasın diye yardıma gittim yani. Benim ne kadar olsa akrabam sayılır.
Tabii tabii. Sırtında o küreye beni korumak için getirdin değil mi? He? Böbreğinin döktüğü taşlara bakmaz. Mezarların arasına kürekle dolaşır.
Sus, sus. Biz dua etmek için gittik oğlum. Bize mi inanıyorsunuz siz yoksa iftiracı adama mı?
Ya tamam amca. Tamam geldi geçti gitti yani. Siz de bundan sonra bak tanımadığınız kimseye inanmayın ya. Başınıza iş almayın.
Aynen. Hem ayrıca ben sana demiyor mu? Ha? Bu sinirlinin babasıyla görüşmediği. Sabır! Sabır! Sen görüştükçe zaten olay çıkıyor burada.
Hiç. Asıl ben sana demiyor muyum bu mesmursuzun babasıyla görüşmeyeceksin de? Ama dinleyeceğim.
Hüs! Bir. Yeter. Bir de bizimle dalga geçiyorlar. Hadi yürüyün eve. Yürü.
Allah Allah. Suçlu olan onlar bir de bize laf ediyorlar ya.
Hiç. Ben sana göstereceğim o kırbacı macerayı eve gelince.
Ee.
Ee.
Komutanım, komutanım bu amcaların çok hakkına girdim. Bir müsaade edin helalleşeyim olur mu? Hakkınızı helal edin.
İstemez, istemez.
Yürü git.
Buralarda sağlam bir gömü daha var. Haritasını Musa amcanın evinde şiltenin altına sakladım. Bu hazineyi kaptırdık bari onu kaptırmayalım. Haritayı alın, hazineyi bulun, üçümüzün de hayatı kurtulsun. Hakkınızı helal edin olur mu?
Helal olsun.
Helal olsun.
Ne diyorsun?
İyi diyorsun.